Evet sevgili dostlar, Düzce'nin Otlu köyünden bu çocukları, bu bebekleri anneden daha bir aylıkken ayırıp Akçakoca barınağına getiren e, e, şahıs veya e, görevliler tarafından bilemiyoruz. E, anneden ayırıp buraya getiriyor ve e, on altı tane toplam. on altı tanesinin e, on bir tanesi yaşıyor. Diğerleri ma- maalesef melek oldular. E, ve sevgili e, çok değerli dostlarımız e, bunları kurtarmaya e, karar verdiler ve hepsini e, hepsini de birden alıyorlar on birinin. E, ve hepsi kliniklerine gidecek. E, tedavileri olacak. Hepsi hasta çünkü. E, ondan sonra yuvalanacaklar. Bütün emeği geçen dostlara, hepsine, herkese ve sponsor olan bütün güzel insanlara çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. E, desteklerinizi bekliyoruz, klinik desteklerinizi. Çok teşekkür ederiz. İnşallah iyi olacaklar ve yuvalandıklarını da hep birlikte göreceğiz ve mutlu olacağız. Çok teşekkürler. Hayırlı yolculuklar bebeklerim. Geçmiş olsun. İnşallah hepiniz iyi olacaksınız. Hayırlı yolculuklar. <coughs> Oh güzelleri.